Evet sevgili dostlar, Selanik'ten Igoumenitsa'ya olan yolculuğumuz Igoumenitsa limanında son buldu.
Igoumenitsa'dan hepinize tekrar merhaba. Şimdi Granada Lines gemisine bindik.
Pasaportunu hazırla. Thank you. Geminin içine giriyoruz.
Sevgili dostlar, bu videoda Selanik'ten Igoumenitsa'ya gidiyoruz. Yaklaşık üç yüz elli kilometrelik bir yolumuz var. Igoumenitsa'ya vardıktan sonra motosikletleri gemiye yükleyeceğiz ve İtalya kıyılarına gemiyle çıkacağız. Bakalım yolda bizi neler bekliyor.
Evet. Kaç tane tünelden geçtik sence?
Vardır o
Değil mi? Yani yirmi üstü ama ben sayamadım gerisini.
Yani yirmi de çok
Abi valla ben çok beğendim ya. Adamlar yapmış abi. Hakikaten yapmış yani. Yani Selanik o taraflarda çok böyle bir yol anlamında bir yatırımlar olmamış ama bu taraflara gerçekten güzel yollar.
Selanik'e kadar, Selanik'e kadar bir şey yok mu?
Aynen, aynen. Evet. Bir de buranın doğası muhteşem ya.
Yani
Tünel yapamamışlar, buraya beton blok yapmışlar. Bura bildiğim bizim şey ya, Karadeniz. Igoumenitsa yolunda yine bir otoban para ödeme şeysi. Bıktık ya abi, vallahi bıktık.
hayır, içeri aradan elektrik yapın, bir şey yapın. Helal olsun anlamadım.
Ah.
Merhaba. Kredi.
Hello. Credit card? Thank you. What? Okay. Thank you.
Sevgili dostlar, Igoumenitsa yolundan hepinize merhaba. Yoldayız. Şuradaki gişeler, bu gişelerden geçmeden otobana giriş çıkış yapamıyorsunuz. Ama bu Igoumenitsa, Selanik'le Igoumenitsa arasındaki yol gerçekten çok güzelmiş. Tavsiye ederim. Virajlı, tatlı tatlı virajlar olan bir yol. Şimdi yola devam ediyoruz. Pert is pert.
Take back the night, it's the midnight sun. You touched my heart and I felt a rush. I took a shot and you jumped in with me. We made a pact that we'd always feel free. Oh, flying, soaring, walking on the clouds like we're never gonna let our feet touch the ground.
Sevgili dostlar, e, Selanik'ten Igoumenitsa'ya devam ediyoruz ama ya şunu söylemek istiyorum gerçekten. Biraz önce kamera kapalıyken Umut'la muhabbetini ettik. Ben bu yaşıma kadar bu kadar çok tünele girip çıkmadım. Gerçekten yani elli olmuştur bence. elli kesin de. Bilmiyorum.
Vardır abi.
elli olmuş mudur sence? Çok da salla.
Bence de.
Sallamıyor.
Vardır. Vardır bence ya.
Var mıdır? Yani elli tane tünele girmiş çıkmışızdır.
Vardır ya.
En uzun herhalde beş kilometre falandı tünellerin.
Evet.
Yani ama adamlar gerçekten büyük iş başarmışlar ve gerçekten zevkli bir yol.
Tatlı tatlı virajları var. Değil mi?
Aynen, güzel virajlar. Yavaş yavaş dönebileceğimiz virajlar var. Eğlenceli bir yani.
Tat, tat, tat.
Sıfır bir.
Aynen, tatlı tatlı virajlar var. Bizim de yolumuz az kaldı. Şimdi Igoumenitsa'da limanda gemi için hem motosikletlere hem de bize bilet alacağız. Orada görüşürüz.
Spinning all through the clouds, shedding fears, raising hopes, knowing you're still around, and my heart's beating like it couldn't get any better.
Sağa.
Oh, living forever is a moment in time. Love on each other, let it be sublime. Eyes on the prize, don't you ever forget.
Evet sevgili dostlar, şimdi eğer İtalya'ya Brindisi'ye gidecekseniz burada limana gelip T bir porttan Granadi Lines şirketini bulacağız buradan. Gel. Granadi Lines. Gra Grimaldi. Buraya sıraya gireceğiz.
Kargo için oraya mı gideceğiz?
Bilmiyorum, sorarım şimdi. Evet sevgili dostlar, şimdi portun içine girdik. Grimaldi Lines'ten biletlerimizi alacağız. Şurada da ee, şey varmış. Kargo. Acaba şeyleri not almışım ben.
seksen iki nokta kırk.
Okey. Ee, please cheap cheap. Ha, okey. Yok, buradayım, şurası. Evet sevgili dostlar, aldık biletlerimizi. Bir tanesi motor için, biri de benim için iki tane bilet kesildi.
Take back the night, it's the midnight sun. You touched my heart and I felt a rush. I took a shot and you jumped in with me.
We made a pact that we'd always feel free. Oh, flying, soaring, walking on the clouds like we're never gonna let our feet touch the ground. And my heart's beating like it couldn't get any better. Living forever is a moment in time. Love on each other, let it be sublime. Eyes on the prize, don't you ever forget. A moment in time is what we get. A moment in time, we're not done yet. Living forever is a moment in time. Smash the clocks and throw away your fears. The week's running by us, but it's not sunset. A moment in time is what we get. A moment in time, let's not regret. Glare of today, it can blind your soul. Inside's the outside, gotta see one to win. Oh, oh. Games to be played, there's nothing to lose. You make me feel like my magic's in blues. Oh, I've been spinning all through the clouds, shedding fears, raising hopes, knowing you're still around, and my heart's beating like it couldn't get any better.
Orada olan var ya.
Allah tek tek mi abi?
Oh, living forever is a moment in time. Love on each other, let it be sublime. Eyes on the prize, don't you ever forget. A moment in time is what we get. A moment in time, we're not
Evet sevgili dostlar, Selanik'ten Igoumenitsa'ya olan yolculuğumuz Igoumenitsa limanında son buldu. Bugün burada bayağı vakit geçirdik. Brindisi için bilet aldık. Şimdi size burayla ilgili birkaç tavsiyem olacak. Eğer motosikletle veya aracınızla da gelecekseniz bu tavsiyelerim hem araçla ilgili gelenler için hem de motosikletle gelenler için, hatta yürüyerek gelenler için de bir tavsiye niteliğinde, değil mi?
Evet evet.
Fark eder mi?
Yok, hiç fark etmiyor.
Fark etmez. Şimdi buraya geldiğiniz zaman eğer Brindisi'ye gidecekseniz bizim gibi Gramandi Lin, e, Gramandi Lines e, T bir porta geleceksiniz. Gramandi Lines T bir portta içeride biletleme yerinden biz motosikletle geldiğimiz için şöyle göstereyim hemen. Bir tane motosiklet için bir de benim için e, bir bilet kesildi. E, saat yirmi üçte sekiz numaralı peronda olmam, e, motosikletle beraber olmamız söylendi. Şimdi biz saat
on biri bekliyoruz. Saat on birde motosikletle birlikte sekiz numaralı peronda olacağız. Ondan sonra Brindisi Limanı'na.
Birincisi limanlar.
İtalya'ya geçmek için Brindisi Limanı'na geçeceğiz. Başka ne var anlatmamız gereken?
Başka bir şey yok. Her şey, ya, çekini zaten otomatik yapıyorlar ama gene de hatırlatmak lazım.
Aynen, check-in'i orada otomatik yapıyorlar.
Gece yolculuğu yapacağız saat birde.
Ha, gece gece saat birde bilet almamızın sebebi mesela saat ikide de var şeye bariye şey gemi. Ama biz saat birde alma, aldık çünkü gece orada otele para vermektense gemide şey yapacağız.
Ama bir de
Gemide vakit geçireceğiz. Matın üzerinde uyku tulumlarımızı da götüreceğiz. Genelde öyle yapıyorlarmış. Biz de başkalarının tavsiyeleri üzerine bu şekilde davranacağız. Matta dinleneceğiz orada. Uyuyabilirsek uyuyacağız. Ondan sonra Brindisi'ye ineceğiz.
tabii ki kameralı e, şeyler de var gemide, yerler de var ama onlar da ücreti biraz yüksek.
Evet, ha bir de o da var. Biletleme yapılırken size soruyorlar kameralı mı istersiniz diye.
Kam Koltuk mu istersiniz diye.
Biz koltuk mu istersiniz diye biz koltuğu seçtik. Çünkü e, matla uyku tulumunu götürüp orada e, şey yapacağız. Vakit geçireceğiz.
Daha ekonomik oluyor.
Çünkü motosikletle geçen birçok gezgin bu şekilde yapıyor. Biz de o şekilde yapacağız. Başka anlatacak bir şey var mı?
Yok.
Tamam. Orada görüşmek dileğiyle.
Bence yok.
The first, first gate. Uh, no here, here is only truck, only camion.
Okey. Okey.
Turn around and go to the, the first.
Okey. sekiz numara diyor. sekiz numaraya gideceksiniz diyor. Buralar diyor sadece kamyon.
Nereye?
sekiz numara, o da sekiz numara diyor.
Ya burada motorlar da vardı biraz.
Nerede?
Burada motorlar girmiyor muydu? İki numarada.
O iki numara. Pasaportunu hazırla. Thank you. Şimdi güvenlikçi pasaportları kontrol etti. Port of Igoumenitsa.
Okey, okey. Okey. Görevli buraya park etmemi söyledi. Şimdi herhalde aracın boşalmasını bekleyeceğiz.
Ya boşaltıyorlar.
Aynen. Çok erken geldik ya.
Evet.
Merhaba. Şimdi motosikletin biletlerini böyle yapıştırdılar motorlara. Daha doğrusu motor motosiklet için de bir bilet basmışlardı. Oradan bize verdikleri biletleri böyle buraya yapıştırdılar. Afrika'ya da yapıştırdılar. Geminin içine giriyoruz.
Ben Ortakirköy'e alacağım, Ortakirköy'e. Gel beraber alalım. Alma diyor. Tamam.
Dostlar, sonunda gemiye binebildik ama gemi halen hareket etmedi. Saat bir oldu mu?
Ee, saat elli beş geçiyor. beş dakika var.
beş dakika sonra hareket edecek. Daha önceki videolarda söylediğim gibi burada böyle matları serip uyuyacağız. Bu arada biraz önce gemiyi gezdim. Bir tek bir tek e, böyle ekonomik düşünen biz değiliz. Bir sürü bu şekilde yolcu var. Koltukların üzerinde, sandalyenin üzerinde, bizim gibi matın üzerinde uyuyacak olan bir sürü şey var. E, yolcu var. Biz de sanırım sabaha kadar buradan, e, umarım daha doğrusu sabaha kadar dinleniriz. Ya tipimden de belli mi bilmiyorum ama yorulduk bayağı ya. Sabah Brindisi limanında görüşmek dileğiyle. Şimdi biraz size etrafı gezdireyim.
Hamid is awaited at reception on deck number seven. Thank you.
You touched my heart and I felt a rush. I took a shot and you Jumped in with me. We made a pact that we'd always feel free. Oh, flying, soaring, walking on the clouds like we're never gonna let our feet touch the ground.
Nasıl, rahatın yerinde mi?
On numara.
<laughs> Deniz manzaralı mı?
Deniz manzaralı.
Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Darısı başına gelsin.
Eyes on the prize, don't you ever forget. A moment in time is what we get. A moment in time, we're not done yet. Living forever is a moment in time. Smash the clocks and throw away your fears. The week's running by us, but it's not sunset. A moment in time is what we get. A moment in time.
Günaydın sevgili dostlar.
Oh. Inside's the outside, gotta see one to win. Oh, oh. Games to be played, there's nothing to lose. You make me feel like my magic's in blues. Oh, up and spinning all through the clouds, shedding fears, raising hopes, knowing you're still around, and my heart's beating like it couldn't get any better. Oh, living forever is a moment in time. Love on each other, let it be sublime. Eyes on the prize, don't you ever forget. A moment in time is what we get. A moment in time, we're not done yet. Living forever is a moment in time. Smash the clocks and throw away your fears. The week's running by us, but it's not sunset. A moment in time is what we get. A moment in time, let's not regret.
Yeni bir günün sabahından hepinize günaydın dostlar. Brindisi limanına geldik. Şimdi bir yarım saat sonra falan şu an gemi limana yanaşmaya çalışıyor. Bir yarım saate kadar yanaşır sanırım. Yarım saat sonra motorları alıp Roma'ya uzun, sanırım beş yüz altı yüz kilometrelik bir sürüş gerçekleştireceğiz. Bize kolay gelsin.
Take back the night, it's the midnight sun. You touched my heart.
And I felt a rush. I took a shot and you jumped in with me. We made a pact that we'd always feel free. Oh, flying, soaring, walking on the clouds like we're never gonna let our feet touch the ground. And my heart's beating like it couldn't get any better. Living forever is a moment in time. Love on each other, let it be sublime. Eyes on the prize, don't you ever forget. A moment in time is what we get. A moment in time, we're not done yet. Living forever is a moment in time. Smash the clocks and throw away your fears. The week's running by us, but it's not sunset. A moment in time is what we get. A moment in time, let's not regret. Glare of today, it can blind your soul.